Evet. Evet arkadaşlar. Burası Karabük'ün Safranbolu ilçesi. <clears throat> Burada tarihi güzel bir mağara var. Onun içerisindeyiz şu anda. Evet, şöyle gösterelim. Yok, muhteşem oda mıydı burası? Hakan. Evet, burası muhteşem oda. Ee, doğal, ee, hiçbir el dokunmadan kendiliğinden oluşmuş bir mağara. <clears throat> Karabük Safranbolu. Evet. Böyle doğal, güzel ee, mağara. Şöyle gösterelim. Şurada var. Böyle devam ediyor. Bir dört yüz metrelik bir parkur.
Nereye gitti o salak ya?
Ya gel biz çıkalım, Atakan ararsa biz gideriz. Kalsın burada.
Belli olmuyor.
Evet. Mağaranın üçüncü katı. Şöyle size gösterebilirim. Evet. Hadi gidelim. Evet. İçerisi çok soğuk ama yalnız burada var ya. Sanki buzdolabı. <clears throat> Evet. Mağaramız tamamen doğal. Kendi kendi kendine oluşmuş bir mağaradır. Şöyle. Hakan. Hakan. Hakan.
Şöyle bakalım arkadaşlar, mağaranın ee, bildiğim kadarıyla çıkışına doğru gelmiş bulunuyoruz mu? Bulunuyoruz. Evet. Ama mağaranın çıkışına yaklaştık. Şöyle, aa, burası karanlık. Buradan da bir şey gidiyor ama boş ver, oraya girmeyelim. Mağaranın çıkışı. Aa, buradan da gidiyor Hakan.
Her yerden gidiyor, her yerden.
Her yerden gidiyor.
Evet, çıkışı var.
Evet. Mağaranın çıkışına.
Fark ettin mi? Çıkışında sıcaklık vuruyor.
Evet, mağaranın çıkışına geldik. Ee, hemen mağaramızın ismini söyleyelim. Ben girerken ismini unutmuştum.
Efendim kanka? Ya mağaraya girdik, mağara, bir mağara varmış, Safranbolu oraya götürdük. Ne? Ne yapıyoruz? Tamam. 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 Tamam.
Mesut.
Tamam. Tamam. Alo. Tamam mı? Bir tane power kanka. Tamam, tamam.
Şöyle bir bakalım mağaranın ismini.
Tamam, tamam.
Hakan gel çıkalım hadi.
Tamam, sesin geliyor mu?
Evet, buranın, burası mağaranın girişi. Biraz karanlık.
Ayaklarınıza sağlık. Kolay gelsin. Teşekkürler. Sağ. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ama çok muhteşem.
Beğendiyseniz.
Mağaranın ismini bu Bulak Mencilis Mağarası.
Bulak Mencilis Mağarası. Evet.
Evet arkadaşlar, Bulak Mencilis Mağarası, Karabük Safranbolu. Gelmenizi tavsiye ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim.